Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 6 Kasım haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve arkadaşlar bu haftanın enerjisine baktığımızda özellikle iş, parayla ilgili, kariyerinizle ilgili, evet pazartesi günü bir para konusunda ya da işinizle ilgili size uğurlu gelecek, hızlı pratik bir noktada ilerleyecek bir durumunuz var. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey pazartesi günü agresif bir noktaya girmeyin ama bir hareket enerjisi var. Beklediğiniz bir para varsa bakın. Beklediğiniz bir para varsa bunun gelişi söz konusu olabilir. Bir zam haberi gelebilir. Kariyerinizde bir sıçrama olabilir. Ya da yeni bir para kazanmak, ekstra bir şeyler yapmak adına uğraşan arkadaşlar için pazartesi günü gayet iyi görünecek. Hatta burada bakın papirüs çıkmış salı günü. Demek ki bu işle alakalı. Ticaretle, alsatla ilgili bir durum söz konusu olacak. Ve bu gerçekten eğer ki böyle bir şeyin içerisine girerseniz çok ciddi faydalarını göreceksiniz. Ama çarşamba günü hani yeni bir iş buldum, hani buraya gideyim, mesela böyle bir teklif de gelebilir. İş teklifi, iş değiştirmek isteyenler için pazartesi salı gayet hayırlı bir gün görünüyor. Mesela burada bir seçim yapacaksınız. Kalmalı mıyım, gitmeli miyim gibi gibi gibi. Ama burada kalmamanızı, yani yeni bir iş bulursanız mutlaka o seçimi yeni taraftan kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, eski iş yeriniz belki sizi göndermek istemeyebilir. Belki netleşmeyen bazı durumları işte güçlendireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi cümleler kullanılabilir. Ama bence güvenmemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi işinizde bu hafta keyifli aslında, herhangi bir sorun yok. Ama Cuma'dan itibaren biraz canınız sıkılacak arkadaşlar. Hani bu işle alakalı olabilir, maddiyatla ilgili olabilir. Hani gelen para ya da gelmesi gereken paranın ertelenmesi, gelen paranın işte borca harca oraya buraya gidip elinizde kuş kadar kalması deriz ya, böyle bir şeyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. İş bulmak isteyen arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Hani bunların hiçbiri olmadı, gayet keyifli bir hafta geçirebilirsiniz. Yani burada çok önemli, çok güçlü, aman aman hatta salı günü bana göre çok daha etkili ve güçlü bir şey gelecek. Sizin canınızı sıkacak çok bir şey olmayacak. Onu da söylemeden etmeyeceğim. Yalnız şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İş bulmak isteyenler pazartesi, salı, perşembe. Bu üç gün sizin için gerçekten hayırlı olduğunu söylüyor. Özellikle salı günü çok güzel bir anlaşma peşinde koşabilirsiniz. Ev almak, araba almak, işte bir şeyi satmak isteyenler de salı günü yine özellikle söylüyorum, önemli bir etki içerisinde olabilir. Peki biraz da aşk hayatımızdan bahsedelim. Eski aşklar geri döner mi? Valla çok havada bırakmış. Yani Hani belki seninle ilgili bir duygusu var ama gerçekten seninle yüzleşmeye, seninle bir tık şey yapmaya cesaret yok. Belki senin adım atmanı bekliyor, onu da söyleyeyim. Yeni bir aşk var mı dersek, evet, pazartesi, salı, perşembe, hakikaten eğer kartlar ya da atıyorum haritanız bu noktada tetiklenirse pazartesi, salı çok güçlü bir aşk gelme ihtimali var. Resmen kaderini etkileyecek özellikle bir aşk var. Bu aşkı iş yerinden bulabilirsin, para alışverişi yaptığın bir yerden olabilir. Böyle bir şey söz konusu olarak da bize gösteriyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet, pazartesi agresif ama bu agresifliğin sonucu mutluluğa gidecek. Keyifli, doğru bir anlaşma yapılacak. Bugüne kadar yaşanmış olan olumsuzluklar masaya yatırılıp daha net bir şekilde ortaya koyulacak. Bir şeyleri perşembe gününe kadar toparlayacaksınız. Ama tabii ki karşı tarafın böyle şey enerjisi, ne derler ona, güvensiz enerjisi havada bırakacak bir şeyleri. Yalnız içinizdeki o arzu ve tutkudan kaybolmak, tam tersi karşı tarafta artık bu hafta hani dersini mi aldı, atıyorum gerçekten mi seni kaybetmek istemiyor, baya bir çaba içerisinde olacaksınız. Tabii ki sizler hedef gördüğünüz, yani aşk bir hedef gibi, avcı olmak gibi bir durum sizin için. O nedenle hedefe ulaştığınızda bakın bu kadar yaşadığınız olumsuzluklar bir anda güzele dönse de sen hedefe ulaştığın için bu sefer senin bırakma şansın, senin gitme şansın olabilir. Bunu da unutma. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 6 Kasım haftasında Boğa Burcu neler yaşıyor onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, bu haftanın iş, para, kariyer konularına girdiğimiz zaman pazartesi günü evet çok güzel olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Bazı konularda sessiz kalmanızın getirdiği avantajları yaşayabilirsiniz. Ya da önemli bir yükseliş, bir iş bulma, bir iş değiştirme, yani mesleğinizle ilgili önemli bir gelişmenin varlığı söz konusu olacak. Ya da bugüne kadar para konusunda sessiz kaldığınız, işte birinin borcu vardır, istemeye çekiniyorsunuzdur gibi gibi gibi. Bu, ya da bir devlet işiniz vardır parayla ilgili. Bununla ilgili bu süreçte sessiz kaldığınız bir şeylerin artık harekete geçme durumu var. Yalnız salı günü çok ani gelişen bir sıkıntıyla karşı karşıya olacaksınız. Fakat bu gerçekten önemli bir şey olacakmış işle ilgili. Fakat bunu iletişim beceriniz, Yardım alarak, bir arkadaşınızdan yardım alarak bu işi tamamıyla çözeceksiniz ve gün sonunda mutluluğa kavuşacaksınız gibi duruyor. Bu arada yurt dışı ile ilgili beklentisi olan arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Çarşamba gerçekten çok önemli, güzel bir karar alma durumunuz var. Daha öncesinde kurban etmek zorunda kaldığınız ya da atıyorum istemeye istemeye bırakmak zorunda, ertelemek zorunda kaldığınız bir şeyin tekrar gündeme gelişi söz konusu olacak. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Devletle ilgili bir işiniz varsa çarşamba günü de sizin için hayırlı görünüyor. Artı işinizle alakalı önemli bir gelişme, bir değişiklik varsa ve burada canınızı sıkan bazı şeylerin tamamlanması, düzene girmesiyle ilgili güzel bir fırsat var. Yalnız Perşembe gününe dikkat edin. Çünkü fazla duygusal davranacaksınız. Fazla aidiyet duygusunu orada hani bir benimseyeceksiniz. Bu yüzden arkanızdan bir iş çevrilecek ya da size farkında olmadığınız saçma bir sorumluluk yüklenebilir işinizle ilgili ve bundan dolayı da hani hayır diyememenin getirdiği bir pişmanlığı yaşayabilirsiniz. Cuma gününe baktığımızda işle ilgili evet önünüzde güzel bir fırsat var. Hedeflerinizle alakalı bir şeyleri erteleyip duruyorsunuz. Sıkılmışsınız artık bundan. Ama bunu hani yeni bir fırsat, gerçekten bu hafta boğalar için işle alakalı güzel fırsatlar söz konusu olacak gibi duruyor. Ve iş bulamadıysanız pazartesi, çarşamba, cuma, pazar günü, hani pazar günü başvurunu yaparsın, haftaya görüşürsün gibi güzel bazı fırsatlar da olacak gibi duruyor. Hani iş değiştirmek, istifa etmek bunları unutun açıkçası. Hani değiştirmek, iş bulup değiştirmekse buna okey. Peki aşk hayatında bu bana geri döner mi? Perşembe günü böyle bir şans var. Pişmanlıklarını duyacaksın en azından, böyle bir şey söyleyebilirim dönmese bile. Yeni bir aşk var mı? Evet, pazartesi günü hani biriyle tanışabilirsin, bir arkadaşın aracılığıyla ya da bir kişinin sana olan ilgisini öğrenebilirsin ama sessiz kalmayı tercih edeceksin. Fakat pişman olabileceğin bir ilişkiden bahsediyor. Çünkü aşka dair kendini hazır hissetmiyor olabilirsin. Atıyorum bu kişiyi ilk başta bir coşarsın ama iki gün sonra onun gerçekliğinden şüphe duyabilirsin. Bu nedenle pişman olabilirsin. Böyle bir gelgitli süreç görünüyor, haberiniz olsun. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda evet bazı olumlu gelişmeler var ama sen takip etmeye çalışıyorsun. Hatta salı günü sen ortalığı karıştıracaksın ani bir durumla. Burada da o kişinin iletişim becerisi, seni ne kadar sevdiğini ortaya koyması, bunun için çaba harcaması falan bayağı bir iyi olacak. Ama çarşamba günü evet bir şeyler barıştı etti falan ama Arkadan bazı işler çevirdiğini öğrenip Perşembe günü bir pişmanlık durumu söz konusu olacak. Özellikle üçüncü bir şahsın negatif etkisini öğrenmen cumartesi günü bir şeyi tamamen bitirmeye yönelik söz konusu görünüyor. Ve sen burada özellikle evliysen mesela boşanma kararı alabilirsin. Uzun sürekli beraber yaşadığın bir ilişki ise evden gitmesini ya da senin evden gitmeni sağlayabilirsin. Burada bayağı bir canın sıkılıyor. Hani bir şeyleri toparlayıp duruyorsun ama sonunda gene mutsuz olan sen oluyorsun maalesef. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.